Bismillahirrahmanirrahim. Malumunuz 24 Haziran 2018'de bir erken genel seçim kararı alındı ve biz HÜDA PAR olarak bu seçimlere Türkiye Genel Parti adına katılmış olacağız. Bu seçim çalışmaları kapsamında yarın PTT kavşağında Genel Başkanımızın da katılacağı bir seçim mitingi yapmış olacağız, yapacağız inşallah. Bu mitingde Bingöl kamuoyuna hem partimizin seçim beyannamesini hem de partimizin hedeflerini, amaçlarını şüphesiz kendi ağzımızla iletmiş olacağız. Bundan ötürü Bingöl kamuoyunun bizi daha yakında tanıyabilmesi ve bizi bizden dinlemesi için tüm Bingöl'lü hemşerilerimi bu mitingimize davet ediyorum. Şüphesiz inanıyorum ki bu mitingde bizimle ilgili birçok yeni bilgiler, orijinal bilgiler ve bizim ortaya koymuş olduğumuz yeni siyaset tarzıyla Bingöl halkı tanışmış olacak. Bundan ötürü herkesi mitingimize davet ediyorum. Tüm halkımızı mitingimize davet ediyorum. Mitingimiz bütün herkese açıktır. Saat 13.30'da Genel Başkanımızın katılımıyla bir seçim mitingimiz olacak. Bütün halkımızı davet ediyoruz. Ben şimdiden mitingimizin ve seçimlerin milletimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.